Oğlum, canım oğlum benim. Çok güzelsin. Annen gibi. Seni ben büyüteceğim oğlum.
Ne bu surat? Nalan'la barışmadınız mı hala?
Daha değil. Mektup yazdım. Belki okuduysa yumuşamıştır biraz.
İşin mektuba kaldı yani.
Ne yapayım? Konuşmuyor benimle. Yüzüme bile bakmıyor.
Bak bak kimler geliyor.
Ne yüzsüz şeymiş bu çocuk. Hala peşinde. Aman kızım dikkat et. Öyle tatlı dille kandırmasın seni.
Anne, sana söyledim ya, o iş bitti.
Ay hiç akıllanacağı yok bu çocuğun. Yazık. Aman çocuğum aklını başına al ne olur.
Anne, bitti diyorum ya. Niye inanmıyorsun? Niye hala aynı şeyleri söylüyorsun ya?
Nalan, konuşabilir miyiz biraz? Alp dursana biraz.
Ne oldu?
Mektubu vermedim mi yoksa Nalan'a?
Yo, verdim.
Niye konuşmuyor o zaman benimle?
Ne bileyim ben, belki de affetmemiştir seni. Kerem, benden sana arkadaş tavsiyesi. Nalan'ı unut. Çünkü o seni unutmuş, yapacak bir şey yok.
Ben şu badileri aldım. Bir de çorapları aldım. Ne güzel değil mi?
Ay çok güzel. Bak ben de bunu aldım. Çok güzel.
Ay. Ben öyle giysi falan anlamam. Altın takacağım Yılmaz'ımın oğluna.
En doğrusu vallahi Hayri abi.
Sema ya, sen de bizim hediyemizi göstersene. Göster de hediye görsünler.
Ay yüzüne söylüyorum Sema. Senin bu kocan var ya, ay çok görgüsüz.
Doğru söylüyorsun.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ay nasıl çocuk falan?
Ne zaman çıkacaklar?
Teker teker sorun kızlar. Bebek de Filiz de iyiler. Üç güne kadar çıkıyorlar. Başka neydi?
Kime benziyor?
Heh, hem Filiz'e hem Yılmaz'a benziyor.
Ay. Ay canım.
Öyle tatlı ki minicik burnu var. Şuncacık bir şey. Yakında görürsünüz.
Ay. Eve çıksın, biraz kendine gelsin. Ondan sonra gidelim dedik.
İyi düşünmüşsünüz.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Ne konuştunuz Kerem'le?
Hiç öylesine havadan sudan şeyler işte.
At yarışı oynuyor diye mi bıraktın Kerem'i sen kız? Pes aman Nalan. Kumar değil ya bu. Ne var bir heves etmişse?
Ondan değil. At yarışı bahanesi oldu. Yoksa tabii ki kumar değil. Lotodan filan ne farkı var?
Nasıl yani? E, annen öyle diyordu.
Anneme bakma sen. Yalan söylediği için ayrıldık. Gözümün içine baka baka yalan söyledi Sema abla ya.
Herkese merhaba.
Hı,
merhaba.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoppa.
Tebrik ederiz.
Tebrik ederiz.
Sağ olun.
Ederiz.
Kutlarım dayı oldun abi.
Sağ ol.
Ee, tekrar baba olmayı düşünmüyor musun? Valla çok güzel bir duyguymuş babalık be.
Kızımın kardeşleri olsun isterim tabii, değil mi Elif'ciğim?
Ömer, benim çıkmam gerekiyor biliyorsun, menajerimle görüşeceğim.
Hadi. İn bakalım. Ben de seninle geleyim. Adam pislik biri. Gelip destek olayım sana.
Bu işi başımıza ben sardım, ben halletmek istiyorum. Sen hiç muhatap olmasan daha iyi.
Tamam, sen bilirsin Feride.
Görüşürüz, kolay gelsin.
Güle güle.
Güle güle.
Güle güle.
Biz de birazdan
Kızım.
Tamam olur.
Hadi siz de parka gidin babanla.
Gidelim mi?
Gidelim.
Hadi gidelim parka.
Hadi.
Görüşürüz.
Güle güle.
Güle güle.
Eyvallah.
Güzel kızım benim.
Anne, taksana artık.
Ha tamam. Müsaadenle kızım. Hayırlı uğurlu olsun. Allah analı babalı büyütsün. Beşi bir yerde taktım ki iki siz üç de çocuğunuz olsun inşallah.
Teşekkür ederim.
Sağ ol anacığım.
Herkese merhaba.
Hoş, hoş geldin.
Hoş geldin.
Kutlarım Yılmaz.
Sağ ol Ceyda.
Nasılmış benim canım arkadaşım?
Çok iyiyim.
Ay canım. Ne kadar da tatlı. İnanamıyorum Filiz. Şimdi sen anne mi oldun?
Ben de şaşkınım hala. Ama bambaşka bir duyguymuş. Darısı senin de başına.
Oho, benim işim yaş. Daha uygun bir baba adayı bile bulamadım. Ya bir an önce yapın şu düğünü güzelim. Ayakkabının altına da adımı yazarsın. Bir de gelin çiçeğini bana attın mı belki açılır kısmetim.
Acele işe şeytan karışır Ceyda. Çocuğun sünnetinden önce bir ara evlenirler artık, değil mi?
Ha, çok komiksin Aynalı.
Hadi şu anı ölümsüzleştirelim. Hadi.
Yemeğin geldi kızım.
Anneciğim hiç canım istemiyor.
Ne varmış yemekte? Ha?
Şu çiçeği koyayım da yedireyim kızı.
Oo, mis gibi çorbayla hoşaf var.
Hoşaf iyi gelir kızım, sütün çoğalır.
Hadi Filiz, beslenmene dikkat etmelisin.
Hmm. Ay.
Hadi bakalım, ben yediririm. Dur ben yedireyim. Oh, bir de şunun yanında pilav olsaydı.
Yılmaz.
Hı.
Senden bir tane daha var mıdır bu dünyada? Eğer yoksa klonlayalım diyecektim.
Hadi canım.
Oo, nihayet teşrif ettiniz Özlem Hanım. Dün gece neredeydiniz acaba? Oyun oynamıyoruz burada hanımefendi. İş yapıyoruz. Öyle canınız her istediğinde kaytaramazsınız. Sizin yüzünüzden rezil oldum müşterilerime.
Sözünüzü bitirdiniz mi? İşi bırakıyorum. Bilmem anlatabildim mi? Artık çalışmayacağım.
Bu işler o kadar kolay değil Özlem Hanım. Elinizi kolunuzu sallayıp gidemezsiniz buradan. Sözleşmenin aslı benim elimde. Elbette işi bırakabilirsiniz. Ama iki yüz elli bin Y T L'lik tazminatı öderseniz.
O kadar param olmadığını biliyorsunuz.
Yazık. Bu durumda sözleşme hükümlerine uymadığınız için hapis cezası alacaksınız. Sizi bir şartla azat ederim Özlem Hanım.
Nedir şartınız?
Bu akşam bir parti var. Çok karlı bir iş. Eğer son kez çıkıp dans ederseniz ben de yırtıp atacağım sözleşmeyi. Ondan sonra sen sağ ben selamet.
Ne tür bir parti bu?
Özel bir parti işte. Siz işinizi yapın, gerisine karışmayın. Ne diyorsunuz?
Bilmiyorum, düşünmem gerek.
En kısa zamanda bekliyorum cevabınızı. Yoksa hapishanede ziyaretinize gelirim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.